Selamlar herkese, hoş geldiniz. Öncelikle bugünkü ele alacağımız şirketlerden bir tanesi de Alves Kablo olacak. Alves Kablo'nun Midas'ın yapmış olduğu bir haberle sizlerle birlikte bir video hazırladım. Hem bu haber üzerinden hem genel olarak şirketin iş modelinden ve sektöründeki değişikliklerden, daha sonra da teknik görünümündeki bize neler vaat ettiğinden, nasıl bir rol almamız gerektiğinden bahsediyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, şirketin ne iş yaptığını bilmeyenler için çok kısa birkaç bir cümleyle şirketin faaliyet alanından bahsetmek istiyorum. Şirketin ana faaliyet konusu elektrik sektöründe kullanılan tesisat ve enerji kablolarının üretimi ve mamul madde olarak satımıdır. Ankara üretim tesislerinde aylık 1000 ton bakır, 500 ton alüminyum, 1500 ton PVC işleme kapasitesine sahip, PVC işleme kapasitesine sahip fabrikasını gerçekleştirmektedir. Şimdi kablo üretiminden yana şirketin hiçbir sıkıntısı yok. Bir de buna ek olarak yaptığı bir iş var. O da GES'ler, yani güneş enerji santrali için kablo üretimi. Bu da 2022 yılından itibaren depolamalı santraller, hibrit santraller, öz tüketim yatırımları ve elektrikli araç şarj faaliyetleri gibi yenilenebilir enerji teknolojilerinin artan seviyede kullanılmasına olanak sağlayacak yeni yatırım alanlarından bir tanesi. Şirket 2022 yılında solar güneş enerji sistemlerine uygun olarak fotovoltaik kablo üretimine de başlıyor. Şirketin 2023 yılında EPDK'nın onaylı tedarikçisi olması da söz konusu alanlardan bir tanesiydi. Bunun da son durumu hakkında bir bilgim yok. Bunu tekrardan bilgi sahibi olan arkadaş varsa yorumlarda belirtebilir. Şimdi ikinci olarak da bayilik sistemine geçiş ve kapasite artışı şirketin duyurmuş olduğu haberlerden bir tanesi. Ek olarak yeni fabrika kurulumu 2023'ün ikinci yarısında gerçekleşiyor. 21 milyon tondan 35 milyon tona şirketin kapasitesi yükseliyor. Şimdi ek olarak bir şirketin yatırım tezi ve hikayesi var. Nedir bu yatırım tezi ve hikayesi? Arkadaşlar, şirket fiyat tespit raporunda 2028 yılına kadar olan bütün brüt marjın nedenle artması gerektiğini tek tek kalem kalem açıklamış. Ben bunları sizler için çok kısa okuyayım. Arkadaşlar, 2024 yılında %11.7 brüt marjı artış beklenen. 2025'te %11.9, 2026'da 12.2, 2027'de 12.3, 2028'de ise 12.4'lük bir artış söz konusu. Yani buradan şunu çıkartabiliriz. Şirket aldığı işler dolayısıyla büyümeye açık bir şirket. Şimdi bu bir aklımızda dursun.
Çünkü şimdi birazdan da Midas'ın haberine geleceğim. Bakın burada gösteriyorum size. Almış olduğu işlerin bedelini sizlerle piyasa değeri üzerinden tartışacağız. EBITDA marjındaysa yine tıpkı brüt marjda beklenen bir artış gibi bir artış bekleniyor. Burada da artış yine aynı şekilde brüt marjdaki artışın bir ekstra kalemi olarak düşünebilirsiniz. Onun dışında farklı sektörlere hitap eden sürdürülebilir bir gelir yapısı var Alves Kablo'nun. Az önce de bahsettim. Genel olarak sadece kablodan ziyade GES tarafındaki kablolara da üretim sağlayan bir şirket. Deprem ve kentsel dönüşüm nedeniyle de talebin artması bekleniyor. Çünkü deprem bölgesinde birçok alınan işler var arkadaşlar. Şimdi Midas'ın haberine gelecek olursak, Midas'ın şu şekilde bir haberi var. Şirket 16 Nisan'da Gold bayisiyle 120 milyon lira ve artı KDV anlaşması yapıyor. Şirketin son iş anlaşması toplam 1 milyar TL'ye geliyor. Bakın burada alınan işleri tek tek kalem kalem inceleyebilirsiniz. Şimdi şirketin piyasa değeri ne kadar? 9 milyar lira. Ve şirketin almış olduğu iş 1 milyar lira. Rakamlar gayet benim hoşuma giden güzel rakamlar. Şirketin bir büyüme hikayesi devam ediyor. Bir de ekstra olarak söylemek istediğim fiyat tespit raporundaki satışlar kısmı. 2020'de 166 milyonluk bir satış var. Bu 2021'de 423 milyona çıkıyor. Yaklaşık %55'lik bir artış. 2022'de 809 milyona çıkıyor. %91'lik bir artış. 2023'te 2 milyar 55 milyon TL'ye çıkıyor. Yani %200'lük bir artış. 3 katlık bir artış söz konusu. Şimdi gelelim 2024 yılına. Arkadaşlar 2024 yılında şirketin hedeflediği satışsa 4 milyar 950 milyon liralık bir satış bekleniyor. Şimdi Alves Kablo'nun son çeyrek bilançosu daha gelmedi. Bu bilançoya enflasyon muhasebesi uygulanacak. Böyle bir ortamda şirketin nedenle hareket edeceğini kestirmek çok zor. Aynı şekilde EBITDA yani bizim FAVÖK kısmına baktığımızda da yine 2020 yılından 2024 yılına kadar bir büyüme bekleniyor. 2023 yılında 369 milyondan işlem gören FAVÖK 2024'te 580 milyona kadar çıkması bekleniyor. Şirketin hedefleri arasında bulunuyor bunlar. Şimdi Piyasa değerinden bahsettik. Aldığı işlerden bahsettik. Fiyat tespit raporundaki kalemlerden bahsettik. Şimdi sırada teknik görünüm var. Şimdi şu aklınıza şu takılabilir. Yeni halka arz olmuş bir şirkette teknik nedenle çalışır. Arkadaşlar ben de zaten bunun için bu sorunun cevabını sizlere şu şekilde vereceğim. Günlük baktığımızda hiçbir şey anlamayabiliriz grafikten. Ancak bir saatliğe baktığımızda ise yine evet çalışma ihtimali bir hayli düşüktür. Ama bizi bir fikir sahibi yapacak kadar da kötü değildir grafikler. Bakın 618'de bakın Fibonacci'nin 0.618'i yaklaşık olarak 61 TL seviyesine tekabül ediyor. 61.8 seviyesi defaatle kırılıp da geçilemeyen bölgelerden bir tanesi. Yani kırılıyor ancak üstte bir kapanış gelmesine rağmen tekrardan aşağıya kusuyor. Bir de buna ek olarak şu bakın şurada göstermiş olduğum size bir alt band var. Şu anda bu alt bandın tam olarak destek noktasındayız. Buradan bir tepki alıp bizim kısa vadede bakın kısa vadede en azından 61.8 seviyelerine kadar %6'lık bir düşüş görme ihtimalimiz yani güzel duruyor diyeyim. Ancak kötü senaryo nedir teknikte? Kötü senaryoya bakalım. Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz alt bölge, bizim karşımıza ilk çıkan alt bölge 57.65 seviyesi. Alves kablonun 57.65'in altında kapattığı durumda bizim gideceğimiz ilk nokta tam olarak %8'lik bir düşüşle 53 TL seviyesine tekabül ediyor. Yani eğer siz Alves kablonun bir içsel değeri, bir hikayesi olduğunu düşünüyorsanız, uzun vadeli olarak elinizi taşımak istiyorsanız ki bu anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Bunu videonun başında söyledim. Aracı kurumlar ve portföy yönetim şirketleri sadece yatırım tavsiyesi verebilir Türkiye'de. Yasaktır başkalarının vermesi. Ancak siz ekleme yapmak için söylüyorum. Elinizde varsa ekleme yapmak hangi bölgelerde uygun olur diye söylüyorum. Arkadaşlar 57.60 ve 53 bölgeleri arasında Alves kablonun ekleme yapmak için güzel olduğunu söylemek mümkündür. Genel olarak şirketin dinamikleri bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu faydalı buluyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.